doksan birinci sure Şems suresi. İniş sırası yirmi altı, Mekki on beş ayet. Adını birinci ayetteki Eşşems, güneş sözcüğünden almıştır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti bol ve kesintisiz olan Allah'ın adıyla. Güneşe ve onun aydınlığına ant olsun ve onu izleyen aya ve onu ortaya çıkaran gündüze ve onu örten geceye ve göğe ve onu düzenleyene ve yere ve onu döşeyene ve nefse, yani insana, kimseye, kişiye ve onu biçimlendirene, sonra ona fücurunu, yani facir sözcüğü bir sözcüğünün karşıtıdır. Kötü, bozguncu, samimiyetsiz, yalancı, hak hukuk tanımaz, düzenbaz, zalim, kısacası din, diyanet tanımayan, dinin sınırlarını çiğneyerek onun dışına çıkmak demektir. İmanın dışa yansıması nasıl ki bir takva salihatı yapmak ise, küfrün dışa yansıması da fücurdur. Ve takvasını, yani fücurdan, kötülükten korunma, takva, vahiy ile kötülükten korunmak, Allah'ın buyruklarına samimiyetle uymak demektir. Kişinin vahye içtenlikle uyarak kendisini kötü, zararlı ve tehlikeli şeylere karşı koruması ve güvene almasıdır. Takva, sözcük olarak zarar verecek şey ile korunacak şey arasına konan engel demektir. İlham etti. İlham, sözcük olarak yutmak demektir. Allah'ın kullarının kalbine attığı, ona ulaştırdığı şeyler için kullanılmaktadır. Bu ulaştırma, içe yerleştirme anlamında yutturma gibidir. Elbette zekka eden, yani zekat yapan, arınan, şirkten arınan, Allah'tan başka ilahlara kulluk etmeyi reddeden, zekat, mali yardım demek değil, benliği şirkten arındırmaktır. Kurtuluşa ermiştir. Elbette onu kirleten de, yani şirke bulaşan, Allah'ın yanı sıra başka ilahlara da kulluk eden, takvanın yerine fücuru seçen anlamında hüsrana uğramıştır. Semud halkı tağutluğu nedeniyle yalanladı.
Tağut, Allah'a isyan etmek anlamına gelen tağga kökünden türemiştir. Azgın, sapkın, kötülük önderi, zorba, şeytan, put, kahin, kaba kuvvetle hükmeden kişi, kurum ve yönetim demektir. Onların en azgını ayaklandığı zaman Allah'ın Resulü Salih onlara, o Allah'ın dişi devesidir, onun su içme hakkına dokunmayın dedi. Fakat onu yalanladılar. Sonra onu kestiler. Rableri suçları nedeniyle üzerlerini azapla kapladı. Orayı yerle bir etti. O cezalandırmasının sonucundan çekinmez. Sadakallahül azim velhamdülillahi Rabbil alemin.